Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir farklı video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz diğer videolardan farklı olarak e, habersiz oldu. Yani diğer videolar gibi değil bu. E, az önce yaşadığım bir olayı sizlere anlatacağım. Sizlerle paylaşmak istedim bu olayı. Birçoğunuz biliyor ki ben Rize'de öğrenciyim. E, ve bazı şehirlerde öğrencilere e, kötü davranılabiliyor. Ama Rize'de tam tersi ben gördüm. Az önce A yüz bire girdim arkadaşlar. Orada çalışan bir ablamızın bana yaptığı bu iyiliği ben hiçbir zaman unutmayacağım. Ee, şöyle ki birkaç şey aldım. Abla dedi birkaç şey daha al. Ee, ben almadım. Sonra sepeti aldı. Ee, benim de hep oradan aldığım şeyleri sepete attı ve parasını istemedi, kendisi ödedi. Markette çalışan ablamız. Ee, bu olayı ben Rize'de yaşadım. İlk defa yaşıyorum böyle bir şey, bu kadar bir şey. Ee, şimdi size de göstereceğim. Ee, öğrencinin normalde e, yediği şeyler. Ee, yani her şey var orada. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Buradan da ablamıza teşekkür ederim. Allah iyileri hep korusun. Ee, niyet iyiyse e, iyi insanlara denk gelirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu kadarcık bir şey aldı. Ablamıza çok teşekkür ederim. Şimdi bakalım bunlar neymiş. Bir tane şöyle. Bu da en sevdiğim brownie. Sınav haftasında çok iyi gidiyor. Şöyle bir çubuğumuz var. Hep yediğim ve sevdiğim. Bu arada bunların böyle olmasına bakmayın arkadaşlar. Fiyat bir beş yüzlerin üstünde, yani beş yüzlere yakın bir şey olması lazım. Fiyatı ben görmedim ama bunların fiyatını tek tek biliyorum.
Cidden buradan ablamıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi insanları gördükçe insan e, ister istemez, yani şöyle söyleyeyim, duygu, çok duygulandım cidden arkadaşlar. <laughs> Resmen ağlamak istiyorum şu an. Ama önemli olan, bakın arkadaşlar, önemli olan niyettir. Şimdi şey der, e, diyebilirsiniz mesela, brownie yani niye seviniyorsun ki, ama e, önemli olan insanın sana yaptığı iyiliğidir. Birisinin sana yaptığı iyiliği e, şöyle arkadaşlar, bir ay idare eder ben diye düşünüyorum. Şöyle. Evet, brownie iki tane. Evet arkadaşlar, buradan eee, cidden Rize'de gördüğüm bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Eee, diğer şehirlerde de öğrenci oldum ama bu şehire bağlı değil, insandan insana değişiyor. Ama cidden söylüyorum, ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Buradan ablamıza çok teşekkür ederim. Allah ne muradı varsa versin. Eee, sizler de ablamız için dua etseniz çok iyi olur. Beni sevenler, eee, beni izleyenler. Eee, hepinizden Allah razı olsun. Yani bir anda böyle bir şeyle karşılaşa- karşılaşacağımı hiç sanmıyordum. Eee, Hiç düşünmüyordum. Ama demek ki insanlık yaşıyor, iyilik hala devam ediyor. Ve bugün dünya dö- dönüyorsa, yani yaşıyorsak bu iyi insanların sayesindedir diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, Rize'de gördüğüm bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Bir daha söyleyeceğim. Ee, cidden e, böyle şeyleri de paylaşmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani iyilik paylaştıkça ne olur? Daha da artar. Ee, daha fazla e, bir yerlere gelinir diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Daha konuşamıyorum. Ee, konuşamıyorum artık ben. Bir şeyler oluyor bana şu an.
Evet, videoyu burada kapattım. Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizleri, öpüyorum sizleri. Hep iyi olun, iyi kalın. Mutluluk dolu bir gün diliyorum. İyiliği yayın arkadaşlar.